Bugs Bunny Playz kanalına hoş geldiniz. Slide cancel yapmak için klavyenin tuşlarından ard arda C, C Space tuşlarına basıyoruz. Hemen şöyle göstereyim. Slide cancel bu şekilde oluyor. Şöyle coverlı bir şekilde de göstereyim. Mesela şurada bir adam var.
Enemies here.
Buradayız. Yaptım. Slide cancel bu şekilde yapılıyor. C, C Space tuşlarına ard arda basıyoruz. Slide cancel'ı hızlı bir şekilde yapabilmemiz için oyunun içinden şu ayarı aktif etmemiz gerekiyor. Options, Movement. Şurada Otomatik Sprint kısmından Otomatik Tactical Sprint kısmını aktif ediyoruz. Bu ne demek oluyor? Normalde siz Shift tuşuna ard arda iki defa bastığınız zaman şöyle oluyor bak. İki defa Shift tuşuna ard arda basıyorum. Silahı havaya kaldırıyor. Değil mi? Buraya kadar gidiyor. Ben bunu değiştirdiğim zaman her W'ye bastığımda, ileriye gittiğimde silahı havaya kaldırıyor. Bak şu şekilde. W'ye bastım bıraktım. W'ye bastım bıraktım. Sanki Shift tuşuna iki defa basmışım gibi. Bunun aktif hale geldiğinde silahı havaya kaldırmasından anlayabiliriz. Bak yaptım durdum. Yaptım durdum. Şimdi bunu bir test edelim. Şurada düşmanımız var diyelim, tamam mı?
Enemies here.
Burada da cover'ımız var. Şu bizim saklanacağımız cover. Buradayım.
Here I go.
C tuşuna bastığım zaman kaymaya devam ediyor. Ve yerdeyim bak. Şu an çömelmiş pozisyondayım. Ayağa kalktım. Eğer slide cancel'ı kaçırırsanız bu şekilde kayar. Fakat üst üste C space yaparsanız duruyor. Bak. Bu tamamen sizin el alışkanlığınıza bağlı. Yapıyorum. Yapıyorum. Bunu daha kolay yapmak için perklerden bak gösteriyorum. Şurada double time perk'ü var bak. Double time perk'ünde diyor ki Tactical Sprint'in süresini, yani ileriye mesela atıyorum 25 metre gidebiliyorsunuz. Bunu aldığınız zaman, bu perk'ü aldığınız zaman 35 metre gidebiliyorsunuz. Atıyorum mesela. Süresini uzatıyor. Hızlanmanızı daha da fazla hızlandırmıyor. Sadece bizim slide cancel yaparken işimize yarayan şey eğilme hızımızı %30 etkiliyor. Bak ben bunu aldım mesela. Slide cancel yani hızlı oyun oynayacağım zaman double time perk'ünü alıyorum. Daha hızlı eğilebiliyorum bak. Normalde double time perk'ü olmasa biraz daha yavaş eğilecek karakter. Fakat sizin el alışkanlığınızın hızlı olması için, daha çabuk alışmanız için o perk'ü alıp deneyebilirsiniz. Ya çeşitli varyasyonları deneyebilirsiniz. Mesela şurada bir adam var diyelim. Buraya geldim. Tekrardan geri döndüm. Tekrardan çıktım. Normalde hiçbir zaman şuraya geldiğinizde bu cover'ınızı, burayı kaybetmemeniz gerekiyor. Slide cancel'ın hızlı oynamanın amacı budur.
Burada bir adam var.
Enemies here.
Buradayım.
Moving.
Geldim. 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 Mouse'unuzla da tabii ki de bir el alışkanlığı olması gerekiyor. Ya bu slide cancel'ı sadece adamlarda, düşmanlarda kullanmanıza gerek yok. Bana soruyorlar nasıl bu kadar hızlı gidiyorsun veya birisine beni takip et dediğimde beni yakalayamıyor. Bunun sebebi tamamen slide cancel yapıyor olmam. Mesela diyelim ki buradan alan geliyor. Karşıdan karşıya geçeceğim. Gördüğünüz gibi saklanabileceğim hiçbir yer yok. Şurada da bir tane adam var diyelim. Yani normalde buradan tabii ki de beni vurur ama dümdüz böyle koşmaktansa slide cancel yapa yapa hızlı hızlı mouse'umla bir sağ bir sol yapa yapa bu şekilde adamdan kaçabilirim. En azından bir şans. Yani buradan buraya, şurada bir adam var diyelim.
Enemies here.
Buradan buraya dümdüz koşmak yerine slide cancel yapa yapa bir sağ bir sol, tamam mı? Bu arada sağ solu klavyeden A ve D tuşlarıyla yapmıyorum. Mouse'umu sağa ve sola çektiriyorum. Bak şu. Şunu yapıyorum. W'ye basıyorum. Silahım havaya kalktı. Bak sağ, sol, sağ, sol. Slide cancel'ı aktif ettim. CC space, CC space. Bak sağ, sol. Anladın? Elimden geldiğince kısa anlatmaya çalıştım. Tabii ki de bu bir süreç. Bunu siz ne kadar denerseniz o kadar çabuk kavrarsınız. Yani sürekli yapmanız gereken şey eğilme tuşu olan C'ye ard arda iki defa basıp onun üzerine space tuşuna basmanız. Ya bu el alışkanlığıyla alakalı bir durum. Videoyu elimden geldiğince kısa tutmaya çalıştım. Eğer bu video size yararlı olduysa videoyu beğenebilirsiniz. Beni de desteklemek isterseniz abone olabilirsiniz. Şimdiden yaptıklarınız için çok teşekkür ederim. İyi oyunlar.